Waha.
Bakışların yüreğime yara veriyor. Şadi sana ölüyorum. Yine yine deniyorum, yaşamayı biliyorum ama sana ölüyorum. Yalnızım ve sensizlikle başa çıkıyorum. Şişelerim devriliyor, bulutlara çıkıyorum. Sen ve ben arasında yine karar veriyorum. Ama sana ölüyorum. Bakışların yüreğime kızım yara veriyor. Şadi sana ölüyorum. Yine yine deniyorum, yaşamayı biliyorum ama sana ölüyorum. Yaşayamadık kızım, beraber ölelim o zaman. Sensiz geçmiyor zaman tabakta beyazından. Duruyorum şehirde hep seni aradığımdan. Günahlarıma ortaksın sevaplarıma da. Sana karşı değildi ki kinim bebeğim. Bir elin belin bir elimde silah. Nasıl benim değilsin, kadehler özümlenir, yakışırsın koluma. Oh, Eros bırak kokunu, sapla hançeri sırta. İnan bana sırıtmaz. Eskiden birdin şimdi yarım kal. Ölüyorum sana kızım, ölüyorum sana. Ölüyorum sana kızım, ölüyorum sana. Zararsın da bana şeytan gibi omuzumda. Ölüyorum sana kızım, ölüyorum sana. Bakışların yüreğime yara veriyor. Şadi sana ölüyorum. Yine yine deniyorum, yaşamayı biliyorum ama sana ölüyorum. Yalnızım ve sensizlikle başa çıkıyorum. Şişelerim devriliyor, bulutlara çıkıyorum. Sen ve ben arasında yine karar veriyorum. Şadi sana ölüyorum.